Nefes al. Ver. Al. Tamam. Bu iyi. Hastane sevki lüzum yok.
Peki.
Vaziyet nedir Sebahattin?
Vallahi kontrol altına aldık Demir. Aşı işi de bitti mi tamam. Karantinaya lüzum kalmadı.
Aşılanmayan kimse kalmasın ha.
Tabii tabii. Demir. Bilmiyordum. Annen oğulları aşılasın demiş. Ama Şermin bana söylemeyi unutmuş.
Yılmaz. Her şey düzene girene kadar burası sana emanet. Emir komuta sende.
Merak etmeyin Demir Bey. De, Gaffur bir şey söylemesin sonra.
Gaffur ne söyleyebilir ki Yılmaz? Bu rezaletin müsebbibi o değil mi zaten? Akılsız herif. Neyse konuşacağım ben onunla. Bak kimse aç kalmasın. Sebahattin'in de başı kalabalık. Onlara düzenli yemek gönder.
Tamamdır.
Kendine de dikkat et. Sen de hastalanma. İbo gel.
Emret beyim.
Şu Gaffur'u çağır da sağlık çadırına gelsin hemen.
Vallahi Gaffur ağam yok beyim.
Nasıl yok? Nerede?
Kardeş buyur. Allah ne verdiyse.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Yolculuk nereye?
İstanbul'a.
Ziyaret mi?
Yok. İş. Çok mühim iş.
Hoş geldiniz Demir Bey. Biz...
Gaffur nerede?
Gaffur? Gaffur şeyde.
Ben İstanbul'a yolladım. Kızım hadi annemin yemeğini hazırlayın. Hadi sen de yardım et. Çabuk çabuk çabuk.
Ne yapmaya gönderdin?
Aa, şey, e, Sirkeci'deki han bir müşteri çıkmış. Ben de git bir bak dedim.
Ana müşteri mi çıktı? Bana niye söylemiyorsun?
Yavrum senin bir sürü işin var. Bunlarla mı uğraşacaksın?
İyi de bunun için İstanbul'a göndermeye ne lüzum vardı? Bin tane adamım var benim. Bir telefonla hallederdim.
Hadi anneciğim tamam gel şimdi yemeğimizi yiyelim. Hadi gel.
Bu Gaffur'la olmaz. Sen de gördün, böyle bir idare tarzı olur mu?
Demir çok yorgunum anneciğim. Ne olur bu gece konuşmayalım. Hadi gel yemeğimizi yiyelim.
Ama anne konuşmamız lazım. Söylediklerimi yapmadığı için onca insan hasta oldu. Gaffur'la mı devam edeceğiz? Buraya doğru dürüst bir idareci bulana kadar çiftliğin başına Yılmaz'ı getireceğim.
Ah, çişim geldi. Çişim, çiş.
Tamam anneciğim. Tamam tamam tamam. Tamam bir tane. Tamam bırak elleme anneciğim. Anne bırak. Ah güzelim, ah güzelim. Tamam. Dur anneciğim. Anneciğim dur canı yanacak bak. Dur, dur giydireyim şunu.
Ben bugün sütlacımı yedim mi?
Yedin anne, erken yedirdim ya sana. Dur anne. Anne.
Aa, ay bağırma, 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 korkuyorum, bağırma.
Anne dur! Çok özür dilerim. Tamam anne, özür dilerim. Tamam, tamam canım. Benim geçti, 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 geçti. Tamam. Geçti canım, tamam. Geçti. Tamam. Sen bu hale gelecek kadın mıydın? Suadiye'nin en güzeliydin sen. En güzel azizesi. Ben mi? <laughs> Sen ya. Öyle muhteşemdin ki anne. Ben sana hayrandım. Hadi otur, otur. Otur bir tane. <laughs> Bak, şimdi ben senin annen oldum. Sen de benim kızım.
Ben bugün sütlacımı yedim mi?
Yedin anne.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.